Ve Süper Lig'de Fenerbahçe deplasmanda Gaziantep Futbol Kulübü'nü dört sıfır mağlup etti ve derbi öncesinde çok net bir mesaj verdi diyebiliriz. Sarı lacivertler için on maç ve yirmi iki puanla beraber şu anda üçüncü sırada, önümüzdeki hafta dördüncü sıradaki Beşiktaş'ta bir derbi oynayacak Fenerbahçe. Diğer tarafta Gaziantep Futbol Kulübü on maç ve on yedi puanla onlar altıncı sırada kaldılar. Samsun'un da bugün puan almasıyla Rize ile berabere kaldığında ve bir puan aldığında almasıyla beraber onlar altıncı sırada kaldılar ve hemen her iki takımın ilk on birine oradan oyuna geçelim. Fenerbahçe'de net bir dört iki üç bir, Tedesco'nun artık net saydığımız bir on bir. Dörtlü savunma önlerinde İsmail, Alvarez, Asensio ile beraber Nene, Kerem ve En'Nesyri on biri tamamladılar. Diğer tarafta Gaziantep'te net bir gene dört iki üç bir aslında Burak Hoca'dan. Dörtlü savunma önlerinde Melih Kamara, hemen önlerinde Maxim Lungoyi, Kozlowski ve Bayo on biri tamamladılar. Onlar da Gaziantep tarafında diyebiliriz. Şimdi abi futbolun çok genel bir kuralı var. Her takım birbirine karşı hangi statta oynuyor olursa olsun, hangi organizasyonda oynuyor, istersen Şampiyonlar Ligi'nde oyna, cesurca oynayabilir. Cesur oynamakla, cesaretli oynamakla, baskın oynamaya çabalamakla haddini bilmemek aynı şey değil. Eldeki malzemeye göre oyunu basitleştiremeyen, eldeki malzemeye göre sahada rakibe göre hazırlanan bir planla oyuna oturamayan her takım o ligin büyüğünden dayağı yer abi. Aynı bugün Gaziantep'in Fenerbahçe'den yediği dayak gibi. Büyük takımları, yarışan takımları, pahalı kadroları ne olursa olsun onlar hangi şartta oraya gelirlerse gelsinler veya siz hangi form durumunuzla oraya gelirseniz gelin ki Gaziantep yani inanılmaz bir form durumuyla geldi Gaziantep. Yani zaten Burak Yılmaz'ın gelmesinden sonra ekstra bir yükselişe geçtiler. Buraya son yedi maçında beş galibiyet iki beraberlikle Fenerbahçe maça çıktı Gaziantep. İnanılmaz ivmelenerek geldiler buraya. Ama zaten tehlikeli olan budur abi. Yani yükselişe geçen bir başaltı takım çok yükselişteyken bir büyük takıma denk geldiğinde e biz bunları da götürürüz abi, kendi oyunumuzu oynarsak götürürüz der ve böyle dörtlük olur. Şimdi oyunda mesela bu bugün olanın, yani bugün oynanan oyunun Gaziantep'in tam tersine Fenerbahçe'ye itmesi lazımdı. Gaziantep'in topu vuran, topu karşılayan, Fenerbahçe'nin topa sahip olmasına kaleci ve stoper tarafında izin verip Ederson'un hat kıran paslarla değil, stopere topu çıkmasını sağlayıp stoperlerin topu aldığı senaryoda Oosterwolde gibi, Archie Brown gibi, zaman zaman Skriniar'a top almaya gelen işte Alvarez veya İsmail'in ikisinin de altı numaradan dönüp oyuna başlayamaması gibi dezavantajları kullanma adına Gaziantep'in baskı hattını öne çıkartıp topu direkt vurup Ederson'a geldiğinde bırakıp stoperlere top geldiği anda yeniden baskıyı gösterip Fenerbahçe'ye kaleci hariç ona on bir şekilde karşılaması gerekiyordu. Burak Yılmaz ise tam bir futbol ukalalığı yaparak, tam bir futbol had bilmezliği abi, tam hakikaten yani şey var ya, yani kırk fırın ekmek yemesi lazım. Abi daha çok, yani kırk az öyle söyleyeyim. Baya Fırıncılar Birliği ile oturup bir bayi falan alması lazım Burak'ın yani. Abi sen sizin sahanıza gelen ya kardeşim bak şöyle toparlayayım. Neden Göztepe gibi olmuyorsunuz abi? Neden Göztepe gibi olmuyorsunuz kardeşim? Ya Anadolu takımları, Anadolu takımları da demek istemiyorum ya başaltı, orta, orta seviye, orta alt, orta üst seviye takımlar, ligin orta üstüne yarışan takımlar. Abi neden bizim özellikle yarışan, yarışması beklenen büyük takımların Avrupa'da mesela çok zorlandığı profiller olan kuzeyli takımlar gibi davranmıyorsunuz abi? Ya çok basit bu ligde yukarıya gelmenin formülü. Bodo Glimt olma. Zaten Bodo Glimt'li kuzeyli takımdan ziyade biraz Batı Avrupalı bir takım işte, toplu oyun vesaire. Ya bana bir Kopenhag kadar, bir ne bileyim gene e, bizim takımlarımızın böyle bir Norveç takımları gibi, Esto, e, Finlandiya takımlarında, İsveç, İsviçre, bak ora, abi Lozan Beşiktaş'a eledi işte ya. Tamamen kapanıp geçiş delik de, delik deşik ede ede eledi Beşiktaş'ı yani. Bu kadar basit. Fenerbahçe ilk, ma- ilk maçta Dinamo Zagreb ne yaptı abi? Dinamo Zagreb maçında üzerine çekti Zagreb Fenerbahçe'yi. Ortadan bir tane altı numarayla topu her yere vurdular yüksek. Orta metraj, orta metraj, pas pas pas. Fenerbahçe'yi üç kere geri koşturdun mu koparıyorsun. Göztepe Galatasaray'ı ilk kırk beş dakika yedi sekiz kere geri koşturdu. Açtı mesafeyi, kendi forvetlerini geri getirmedi. Savunmasını öne çıkartmadı. Bir koparttı Galatasaray'ı. kırk beş dakika Galatasaray abonde oldu abi, ne olursa olsun. Topu alıyorsun. Şimdi topa sahip olma oyunu var. Mesela Farioli sen ki Farioli'nin bile eldeki malzemeye göre bunu oynaması yanlıştı ama Alanya en azından onun için kurulmuş bir takımdı. Yani ona uygun kurulmuş bir takımdı. Kalecisi, stoperleri, bekleri, merkez orta sahaları alıp dönebilen orta sahalar falan. Abi şimdi kaleci Burak, Abena, Arda, Perez, Rodriguez. Yani iki tane bomba bek. Savunmanın S'si olmayan iki bek. Kamara bambaşka bir alemde. İzlemesi en keyifli oyunculardan biri Kamara'yı. Mutlaka özel olarak izleyin bu sezon. Melih, Arda Turan altı numarada kullanmıştı toplu oyun temel ama o Arda Turan işte. Maxim derine geliyor mecburen bunlar topu çıkaramadığı için. Kamara içe gibi geliyor. Şöyle zaman zaman şunu da gördük. Ee, Maxim'in en derine kadar geldiğini de gördük. Burada Lungoyi, burada Kozlowski, önde de Bayo. Ne yaptı Tedesco? Dedi ki lan bunlar çıkamaz. <laughs> Çok basit yani. Bunlar çıkamaz dedi. Fenerbahçe'yi baskın bir Bundesliga takımı gibi oynattı abi.
Böyle bizim veya bazen işte Avrupa eşleşmelerinde falan böyle Borussia Dortmund, yumuşak Belçika, yumuşak Hollanda takımlarıyla böyle iyi Bundesliga takımları falan eşleşir ya, böyle yumuşak, hani bir tık alt seviye takımlarla böyle iyi Bundesliga, mesela Galatasaray Frank Galatasaray Frankfurt gerçi farazi örnek çünkü üç tane attı kendi kalesine Galatasaray, yani oyun olarak onu çok örnek vermeye gerek yok ama mesela ters bir eşleşme atıyorum e, Rangers Borussia Dortmund, Leipzig iyi bir Leipzig mesela e, ne bileyim Hollanda Ligi'nden böyle Feyenoord'a falan denk geldiği zaman o Bundesliga takımı beşlik yapar ya, bastığı yumuşak pasör takımı. Heh. Fenerbahçe bugün ondan yaptı abi. Tam olarak ondan yaptı. Bir çıktılar baskıya. Nene buraya, Kerem buraya, Alvarez buraya, İsmail buraya, Archie Brown buraya, Oosterwolde ta buraya kadar. Skriniar Bayo'yla zaten hiçbir şey indirtmiyorlar. Bir eşleşti böyle Fenerbahçe. Top Abena'ya geliyor, baskı. Abena topu dört kere de topluyor abi zaten. Top Burak'a geliyor. Burak üç kere de topluyor. Nesyri inanılmaz mücadele etti. Maçın açık ara en iyi oyuncusu. Açık ara. Rakipsiz maçın en iyi oyuncusu. Buraya baskı. Burak buradan Arda'ya veriyor. Arda üç kere de kontrol ediyor topu falan. Top ayaklardan açılıyor falan. Tık Kerem basıyor. Tık Archie Brown geliyor. Tık Oosterwolde, İsmail, Alvarez. Yok ettiler abi. Fenerbahçe Domenico Tedesco'nun ön alan baskısıyla tam bir Alman pres oyunuyla sildi Gaziantep'i. Yaklaşık otuz dakikada falan bir bitirdiler maçı. iki sıfırda bitti maç. Yani ikinci yarıda bir tökezleme o kadar olur. Takım yoruldu. Aktif de dinlenecek çünkü Fenerbahçe biraz. Yani biraz aktif de dinleneceksin yani. O kadar öyle bir şey oyun yok zaten. Öyle bir oyun yok yani dünyada. O kadar da aktif dinleneceksin abi. O da olur. Ve ee, bir tık böyle bir ev sahibi olmanın avantajıyla da ikinci devrenin başında bir on beş yirmi dakika, hani kırk beş altmış beş arası top biraz daha Antep'te kaldı. Pozisyon var. Kornerde çok net. Abena'nın şurada sıyırdığı top var. Vuramadı. Ya top Abena'ya çarptı. Ederson'un üzerine gitti falan ama abi ben böyle maçlardan çok daha zevk alıyorum. Kaybeden takımın böyle kaybettiğini görünce. Abi siz kimsiniz sorusu kafam kafayı durduramıyorum İsmet. Yani siz aşağıda çalışıyorsunuz. Ben bu Anadolu takımlarının bu büyük takımlara karşı Galatasaray ya Osimhen önde basıyor. X bir Anadolu takımı mesela Osimhen, hani başka takımdan da örnek, hani Galatasaray'dan da örnek vereyim. Osimhen basıyor abi. Hala topa dönüyor abi şey. Hala topla çıkmaya çalışıyor mesela X bir Anadolu takımı. Trabzon Onuachu'yla Augusto buraya girmişler. Buraya buraya daha ne ağzına mı girsinler? Eyüp hala buradan şuraya, kaleci hala kaleci buraya çıkarmaya çalışıyor. O da buradan buraya üçgen yapmaya çalışıyorlar. Baba size yaptılar üçgeni. Üçgeni size yaptılar ha. Onuachu'yla Augusto buraya girmiş artık lan. Vur lan vur. Önde Thiam var vur. Önde Bayo var vur. En kötü Skriniar'ı bozar. Dönene sen basarsın abi. Böyle saçma oyun ısrarlarında neden bulunuyor bu teknik direktörler? İnanılır gibi değil ya.
Tamamen şu maç bak bu. Burak burayı oynuyor. Arda sekiz kere de falan kontrol ediyor. Bir daha Burak'a veriyor. Burak zorla Rodriguez'e veriyor. Rodriguez vuruyor. Skriniar'ı indiriyor. Oynuyor Fenerbahçe. Alvarez geliyor. İsmail geliyor vesaire. Bu oyunun birebir aynısını haftaya Beşiktaş maçında görmeyebiliriz. Çünkü Beşiktaş topu Tammy Abraham'a vuracaktır. Bir kere haftaya Sergen Yalçın da topu istemeyecek bence. Tedesco da topu istemeyecek. İkisi de iki takım da yüzde yirmi ile bitirecek toplu oynamayı, öyle söyleyeyim. Yani topun yere yerde kaldığı süre daha az olabilir. Öyle saç öyle saçma sapan bir derbi geliyor. Onu söyleyeyim. Ee, ama işin Fenerbahçe tarafında çok ciddi düzelen bir şey var ki Fenerbahçe bir teknik direktör takımı olmaya doğru gidiyor abi. Bu çok kritik. Bu sezon başı sendeleyip zirveden puan farkıyla geri düşen bir yarış ama yarışması da beklenen bir takım için sezonun gidişatında toparlanabilmenin mecburi bir emaresi yani. Bunu bu, bu olmak zorunda abi. Bir yerde teknik direktör takım olmak zorundasın. Yoksa çok günlük performansa ha Fenerbahçe gider. Haftaya Beşiktaş'a yenilir. Avrupa maçında berabere kalır. Döner ligde bir daha berabere kalır. Bütün söylediklerimiz boşa da çıkabilir. Ama ben bunu bugün için söylemek zorundayım abi. Skordan bağımsız sahada gördüğümü söylemek zorundayım. Fenerbahçe'nin oyunu sert. Fenerbahçe'nin oyunu güzel temaslı. Güzel böyle pres teması bunlar olur. Çok kart oldu olabilir abi. Atılabilirsin. Kırmızı kart olabilir yani. on kişi kalabilirsin. Gayet normal. Bu, e, Edson Alvarez iki yani üç parmak yukarıya bassa kırmızı. Kendi gördüğü sarı kartta. Bak üç parmak yukarı bassa kırmızı. Olabilir ama. Bu oyunun doğruluğunu değiştirmiyor abiciğim. İsmail abi İsmail de daha fazla kart gör. Hiç önemli değil abi. İsmail hep karta yakın oynuyor. Skriniar ya atılırsa atılsın abi. Sen doğru oyun şablonundan vazgeçme, atılmaz Skriniar. Oynar o bilir nerede müdahale edeceğini onlar. Kaşar abi bunlar, hakemle oynamayı biliyorlar yani. Fenerbahçe'nin oyununda ciddi manada bir dominant pres ve seyir zevki var. Ha bu oyun ben dedim ki Stuttgart gibi takımlara karşı Fenerbahçe çok ciddi arıza olur. Aynı kendini Stuttgart gibi yani Stuttgart da değilsin abi sen, hani öyle bir takım da değilsin, bir de aynı oyunu oynamaya çalışıyorsun falan. Yani had bilmemenin bu kadar, oyun haddi bilmemenin. Gaziantep'te Stuttgart gibi birinci bölgede pas yapalım. Üzerim ya baba biz siz akıllı olabilir misiniz abi? Üzerimize çekelim. E bunlar gelecek ya, he topu vuralım abi. Aa bak şurası açıldı. Ulan Tedesco falan bunu nasıl bilmiyor ya? Ne enteresan adamsınız da bir tek siz biliyorsunuz ha. Bir tek bu geriden topla çıkan daha iyi yani bak denk kadroyla veya daha iyi kadro olduğun bir takıma karşı bunu oyna. Ama kalite diye de bir şey var abi. Abena, Arda ve Burak topu bak kaleci Burak. Sol stoper Abena, sağ stoper Arda. Üçer dörder kere dürtmeden topu kontrol edemiyorlar abi. Siz kafayı mı yediniz? Dün Barcelona bir tarafta Cubarsi, öbür tarafta Eric Garcia. Kundaktan beri aynı oyunu oynuyorlar.
Bak kundaktan beri oynuyorlar. Bastı, bastı vurdu Real Madrid. Bastı öldürdü, bastı bayılttı. Ortadan Casado geliyor, ortadan Pedri geliyor, Fermin Lopez geliyor. Herkesi dövüyor Real Madrid sahada. Tchouaméni ona çift alıyor. Camavinga taçla, topla taca atıyor beraber birini. Öbürünü arkadan geliyor, Huijsen indiriyor. Neden? Çünkü temas. Yani Guardiola'nın yaptığı... Ya Guardiola topu Haaland'a vuruyor. Siz kimsiniz be abi? Ya Guardiola bakıyor, kaleye geliyor top. Ake, Guardiola biri alıyor topu arkadan, Ruben Dias. Diyor ki ulan bakıyor hani baskı var. Diyor ki ya biz bir pas daha verirsek riske girecek. Vuruyorlar Haaland'a ya. Ya Guardiola vuruyor bu oyunun. Oyun bunun zaten abi. Oyunun sahibi vuruyor topu ileri ya. Bu kadar olur mu abi? Senin yapman gereken şey, bunu Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş hepsi için söylüyorum abicim. Arka tarafı Fenerbahçe'nin birden ikiye, ikiden üçe Ederson dışında topu taşırken sıkıntılı. Sen topu vurup Fenerbahçe'de Ederson'a baskı yapmayıp Ederson topu stoperleri çıktığı anda prese baskıya, yerleşime ve merkez sıkıştırmasına başlasaydın sen oyunu alırdın abi. Burak Yılmaz'ın o yüzden daha ne diyorum bak kırk fırın az yani. Böyle Fırıncılar Birliği ile oturup bir bayi toplantısı falan yapıp bir tane kendi fırın açması lazım. Her gün ekmek yemesi lazım yani. Daha uzun bir süre. O yüzden oyun nasıl mesela o zaman oyuncular da çok kötü gözüküyor abi. Maxim çok kötü gözüktü. Melih berbat gözüktü. Ne bileyim Lungoyi berbat gözüktü ama öbür tarafta Fenerbahçe'de dörtlü savunma bam gün vuruyorlar önlerinde. Alvarez, İsmail çift pivot hemen önlerinde. Asensio ince iş yapmaya çalışıyor. Nene ile Kerem'in biraz sakat maçı. Açın en kötüsü Kerem. Zaten hemen aldı oyundan bak. Hocanın oyuncu değişiklikleri de çok iyi abi. Şimdi beşinci dakika gol En-Nesyri. yirmi iki gol bir daha En-Nesyri. Bir duran top, bir geçişte akan oyun. Bir geçişte akan oyunda bir de bir duran toptan gol. Tedesco bayılmıştır. Bir tane frikikten attı Talisca. Bir de gene pas pas tık koydu uzak köşeye. Golün her türlüsü de Tedesco demiştir ki tamam, derbiye daha özgüvenli bir plan yapabilirim. Özgüvenli dediğim oyunu değiştirir demiyorum abi ama kafası biraz daha olumlu pozitif basacak artık Tedesco'nun da. Ulan biz yapabiliyoruz tamam ya, bir şeyler yapabiliyoruz. Za gelecek yani. Bir özgüven geldi Fenerbahçe'ye. Ve Fenerbahçe deplasmana gidiyor. Beşiktaş içeride. Beşiktaş'ın inanılmaz bir baskı altında oynayacağı maç. Derbinin de ivmesi Fenerbahçe'ye döner yani buradan. İkinci yarının başında hemen Sorescu Perez hamlesi. Ardından altmış bire kadar dört tane hamle yapıp bütün sarı kartları temiz ve Kerem'i temizledi abi. Ee, hoca Edson Alvarez, Kerem, Asensio ve Archie Brown kenara geldiler. Yerlerine Levent. Levent'i yazmayı unutmuşuz. Kusura bakma Levent'çim. Levent yazdık. Ee, Szymański, Fred ve Oğuz. Tahir Nene sola, Oğuz sağa geçti. Ardından Lungoyi, Yusuf Kabadayı değişikliği var. Arda ile Kozlowski kenara geldiler. Çünkü oyun bak, Burak hala oyuncu değiştiriyor mesela. Diyor ki hani oyunu hala değiştirmiyor. Abi oyunu değiştirsene, oyunu oyunu. Beyler siz bir gidin de. Bir git de kaleci. Sen git, herkes şuraya şuraya biriksin de top kalecideyken. Kaleci out atıyor. Şuraya birik abi. Vurduk. Döneni aldık. Abena pas buraya. Sen de buradan buraya kaldır. Oyunu değiştir abi. Oyunu değiştirmezsen Fener, Beşiktaş, Galatasaray, Trabzon bak bunlar hangi şartta olursa olsun vurur giderler bak. Hiç, hiç anlamazsın bile ne olduğunu yani. Konya'ya iki tane attı Beşiktaş. Berbat oynadı evet. Sonuç iki sıfır abi. Büyük takım böyle bir şey zaten. Beklenmeyen maçı kazanması demek yani. Ardından üç oldu maç. Talisca Nesyri hamlesi ve Talisca girer girmez frikikten golünü attı. Abena oyundan atıldı. Badou Ndiaye Melih değişikliği var. Ve ee, şuradan da Semih'i buraya çekelim. Boateng de Kozlowski ile değişmişti. Talisca'nın attığı dördüncü gol. Muazzam bir gol gene. O da pas pas pas. Tabii artık orada maç da bitti, koptu. Ve Fenerbahçe dört sıfır kazanarak derbiye çok dişli ve Beşiktaş'a da ya bunlar bunu oynayacak biz ne yapacağız dedirterek gidiyor diyebiliriz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.